1991 yılında Konya'da 3. Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulmuştur. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Nevzat Kahveci, girişimci ve yenilikçi yaklaşımlarıyla otomotiv sektöründe bir öncü olmuştur ve dünyaca tanınan bir marka haline gelmiştir. Yakın zamanda 2 sene önce 2013 yılında farklı bir sektörde hizmete devam etme kararı alındı ve Nevka Composite House şirketi ismiyle yeni bir şirket kurulmuştur. Şirket bünyesinde şu arkamda görmüş olduğunuz inovatif ürünler, SMC 3 boyutlu panellerimiz üretilmeye başlandı. Bunun yanı sıra farklı ürünlerde de yine üretim konusunda iddialıyız. Çok farklı amaçlarda kullanılan su tankları, hazır kapılar, konutlarda kullanılan hazır kapılar ve bunun yanı sıra hazır banyolar üretilmeye başlandı. Yakın zamanda yine bu yenilikçi ve girişimci yaklaşımlar sayesinde çok iyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. Türkiye'de bir ilk başardığımızı düşünüyoruz ve dünyaca tanınan bir marka olma hedefi içindeyiz.
Hı hı. Peki ben şunu sorayım size. Panellerden bahsettiniz. Bu panellerin özellikleri nelerdir?
Panellerimiz görüldüğü gibi 3 boyutlu ve oldukça fazla desen sayısında, model sayısında üretilebilmektedir. Özellikle iç ve dış mekanlarda, binaların asma tavanlarında kullanılabilen panellerdir. Uzun ömürlüdür. Isı ve ses yalıtımı istendiği takdirde de 3 boyutlu panellerimizin arkasında poliüretan ürün kullanılarak ısı ve ses yalıtımını çok daha iyi hale getirebilmekteyiz.
Hı hı. Peki malzemenin özelliğine değinirsek çok fazla kullanılan bir malzeme değil herhalde Türkiye'de şu anda.
Evet, malzememiz SMC malzemesidir. Kullandığımız bu ürün şu an uçak teknolojisinde, uçak ve otomotiv sektöründe dış kaplamalarda, kaporta kısmında kullanılan malzemenin birebir aynısıdır. İçinde içerik olarak cam elyaf, polyester ve katkı maddeleri olan farklı reçineler vardır. Biz içine kattığımız farklı maddelerle ürünü kurşun geçirmez hale bile getirebilmekteyiz.
Hı hı. Peki dayanıklılığına bakalım. Yani diğerleri mesela şimdi dışarıdan bakıldığı zaman plastik gibi görünüyor ama dayanıklılık noktasında neler söyleyebilirsiniz? Yanması şey yapması.
SMC bilinen tüm ürünler kadar, tüm ürünlerden çok daha fazla dayanıklılığı olan bir üründür. Mukavemeti çelik kadar güçlüdür. Biz SMC ile aynı zamanda prefabrik evler de yapmaktayız bünyemizde. Bu prefabrik konutlar, prefabrik evler kişiye özel üretilebilmekte ve çatısından baca sistemine kadar ve kurulumunun her aşamasında çelik ve beton kullanmıyoruz. Sadece ve sadece SMC malzemesiyle üretiliyor evlerimiz. Dolayısıyla mukavemet konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Yenilikçi bir yaklaşım ve şu an dünyada çok fazla üretimi olmayan bir ürün ve bunu biz Türkiye'de ilk olarak biz başardığımızı düşünüyoruz. Bu konuda da gururluyuz.
Peki pazarına baktığımız zaman şu andaki durum nedir Türkiye genelinde?
Veya üretiminiz noktasında bir şey söyleyebilir miyim?
Prefabrik pazarı dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de çok fazla geniş kullanıma sahip olan bir pazar. Türkiye'de de ciddi anlamda özellikle hafta sonları dinlenmek için ya da süreklilik arz eden konut uygulamalarında, toplu konut projelerinde, villa projelerinde rahatlıkla tercih edilebilecek bir ürün. Biz kurulum kolaylığı açısından prefabrik evlerde birkaç kişilik ekip ile yarım günde ya da bir günde çok hızlı bir şekilde evleri kurabilmekteyiz.
Teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar? Yok.
Tabii.
Teşekkür ederim. Buyurun.
SMC pazarı dünyada çok büyük bir pazar bilindiği gibi. Dolayısıyla biz Nevka Composite House şirketi olarak pazarı hem dış pazar hem de iç pazar olarak hedefledik kendimize. Ve bu anlamda biz yaklaşık 100'ü aşkın sayıda ülkeye ihracat yapmaktayız. Yurt içinde de bayilikler oluşturmak ve farklı ürünleri farklı bayilikler şeklinde satışlarını gerçekleştirmek hedeflerimizden bazıları.
Teşekkür ederim.
Az önce uygulama yapılan plastikte yanma durumunu gözlemlediniz. Ancak SMC panellere uygulanan alevde alev devam etmemekte. İçine koyduğumuz farklı bir madde ile ürün yanmıyor. Alevleniyor ancak yanmaya devam etmiyor. Bir süre sonra kendi kendine sönebiliyor. Dolayısıyla B1 yanmazlık sınıfında olduğunu gözlemledik hep beraber.
Şöyle ortaya tut. Orta yeri, şuraya bir yere. Tamam. Tamam mı?
Elle şöyle bir vur bakayım. Evet, yok. Bu oldu bak. Yak yak. Yak yak. Yak. Tamam, şimdi bunu yap. Öbürünü yapıyorum.
Ne yapalım ya?
Tamam şimdi. Tamam Mustafa.
İçinin dolu olmadığını gösterelim mi? Boş çünkü.
Tamam bak. Bir dakika, bir daha geçsin. Bir daha geç.
Gelsin mi?
Bir de geriden alalım abi.
Şey bozuyorsunuz. Deseni.
Yok,
Özellikleri biliyor musun? Bana dediler ki bir şeyde
Ortayı mı yapayım abi?
Daima uyacak.